Lösemili Çocuklar Vakfı tarafından düzenlenen çikolata yapım etkinliğinde, lösemiyi atlatan ve tedavisi süren bireyler moral buldu.
LÖSEV olarak çeşitli etkinlikler yürütüyoruz. Özellikle gençlerimizle, çocuklarımızla, babalarımızla, annelerimizle, aynı zamanda da yetişkin kadın hastalarımızla da yürütüyoruz. Bugün Hayat Bağları projemiz kapsamında buradayız. Hem tedavisi devam eden hem iyileşmiş, atlatmış kadın hastalarımızla bir araya geliyoruz. Çeşitli etkinlikler, eğitimler düzenliyoruz. Hem onları geliştirmek hem mutlu etmek, motivasyon vermek adına bugün de böyle bir etkinlik için buradayız.
Sivil toplum örgütlerine, sivil toplum kuruluşlarına bu şekilde sürekli desteklerimizi veriyoruz. Onlar motive olmaları için, daha çok iyi yöne gitmesi için hastalıkları olur, diğer türlü yardımlarımızı yapıyoruz sürekli. Bu şekilde e, takvimlerimiz her ay bu şekilde ilerliyor.
Bugün çikolata yaptık. Çikolata yaparken de e, çok e, hastalık geçiren lösemi kişilerimizi e, çok mutlu olduğunu gördüm. Tabii bu da bizi mutlu etti yani. E, güzel bir sonuç çıkardık yani. Umarım beğenmişlerdir yani.
Çocuğum şu anda yirmi dokuz yaşında, sekiz buçuk yaşındayken başlamıştı. Şu anda yirmi dokuz yaşında. Ben de iki bin üç, yirmi üç yılında yakalandım. Yani arada yirmi yıllık bir farkla yirmi üç yılında yakalandım ama şu anda benim de sürecim çok güzel gidiyor. Herhangi bir problem yok. Gerçekten bize hayat veriyor. Yani birilerinin bizim elimizden tutması, bize destek olması, bizim mutlu olabilmemiz için çabalaması güzel. Ben Ankara'da e, Üstün Ezer'le dört ya da beş kere bir, bir araya gelme imkanı yakaladım. Gerçekten süper bir insan. Ee, yani insanlığın ne olduğunu onunla konuşurken zaten anlıyorsun. Dokunduğu yaralardan anlıyorsun. Her şeyimize dokunuyor çünkü. Sadece hastalıkla alakalı değil. Ruhsal dengemize dokunuyor. İnsanlık adına ne yapılabilirse bize çok güzel destekler verdi. Allah razı olsun. Bu sayede daha rahat atlattık. Yani bu etkinlikler bize e, belki haftada bir kere, bazen on günde bir kere etkinlikler oluyor. Gerçekten bize e, rahatlatıyor. Unutuyoruz hastalığı. Her şey diyoruz. Mükemmel. Çikolata yaptık. Tamberledik. Güzel onları e, kalıplara döktük. Dondurduk, soğuttuk. Tekrar çıkardık. Dolgusunu yaptık. Tekrar koyduk. Tekrar öğrenmek güzel bir şey. Gerçekten bilmiyordum ben, e, hani çikolatayı alıp yemek çok rahat bir şey ama onu e, yapılma aşamalarını görmek güzeldi. Yani ben mutluydum bugün.
Şey Arda Çok güzel bir etkinlik. Ee, özellikle bize burayı, bu mekanı, e, burada bu e, etkinliği yapmamıza e, mümkün sağlayan herkese çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Çok güzel bir etkinlik oldu, çok eğlendik. Ee, özellikle hani LÖSEV'le birlikte bu tarz şeyler yapmak çok güzel.
Eğleniyoruz. Değişik şeyler öğrenmiş oluyoruz. Bizim için faydalı oluyor. Hem eğleniyoruz hem faydalı şeyler öğrenmiş oluyoruz.
Hadi. Önce tadım testi yapıyoruz.